Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. Bugün sizlere ne yapacağım? Günlük yaptığım makyajı göstereceğim. Şu anda yüzümde makyaj yok ve birazdan sizle yaptığım günlük makyajı paylaşacağım. Ayrıca makyaj malzemelerimi de göstermiş olacağım. Zaten çok makyaj yapan bir insan değilim. Bazı günlerde birazcık fazla abartıyor olabilirim. Ama onun dışında günlük makyajım hep stabil şekilde oluyor. Bu arada makyaj eşyalarımın durduğu organizerim de bu şekilde. Yani böyle minimalist eşyalar var. İlk öncelikle malzemelerimi göstererek başlayayım. 3 tane kapatıcım var. Genel olarak 2 tanesini aktif bir şekilde kullanıyorum. Çıkmıyor. Şöyle 3 tane kapatıcım var arkadaşlar. Bu Closet'i ben denemek için almıştım. Çok bir kapatıcı etkisini göremedim açıkçası. Benim için birazcık overrated bir kapatıcı oldu. Fakat yani kullanıyorum renk açmak için bazen. O yüzden el altı güzel ve kolay oluyor. Bazen okula götürüyorum. Sonra bunlar benim en sevdiğim kapatıcılarım. Zaten bu ikisini kullanıyorum. Bunu yeni aldım. Bu da benim eski rengimde. Bakın bu gördüğünüz gibi biraz daha benim yaz rengim oluyor. Çünkü bana koyu geliyor arkadaşlar bu renk biraz. Yani şu an yüzümü görünce anlayacaksınız zaten. Ve bu pembe rengini aldım. O kadar tatlı ki, o kadar güzel ki size anlatamam. Aşk yaşıyorum yani. İstiyorsanız aşama aşama gidelim. Yani ben kullanayım bir yandan ürünlerimi. Ben bugün pembe olandan mı kullansam, bundan mı kullansam? Bence pembeyi deneyeyim. Hem size de göstermiş olurum. Bugün sabah ben zaten pembeyi birazcık denedim ve gerçekten beğendim arkadaşlar. Ben bu arada elinizin üzerindeki süngerleri çıkartıyorum. Çünkü bana asla hijyenik gelmiyor onlar. O yüzden onları kullanmayı sevmiyorum. Zaten biliyorsunuz pembe aslında birazcık morlukları da eşitlediği için böyle bir kapatıcısı bence çok mantıklı olmuş. Ben sevdim, beğendim. Şimdi ben kapatıcıyı nerelerime kullanıyorum? Gözümün üstü ve göz altıma. Bir de burun kenarlarıma, çünkü kızarıyor benim burun kenarlarım ve tahriş oluyor kışın. Bu yüzden de o görüntü en nefret ettiğim görüntü. Bu yüzden de oralarımı kapatıyorum. Ve de çok az şuralara süreceğim. O da aydınlatmak amacıyla. Bu kadar.
Çok ağır makyajdan hoşlanmıyorum arkadaşlar. Biraz daha clean girl tarzı makyajları seviyorum. Böyle Latina makeup tarzı pek hoşuma gitmiyor. Tabii ki de herkesin kendi zevki, hani seven vardır, kesinlikle saygı duyuyorum. Kimseyi de makyajına göre asla ama asla yargılamam. Dediğim gibi herkesin kendi zevki, zevkler ve renkler tartışılmaz. Bakın çok güzel oluyor. Bu arada Eraser bence aşırı böyle kapatıcılığı 10'da 10 bir kapatıcı değil. Bence mesela hafif bir kapatıcı Eraser. Bu Infallible bence çok yoğun bir kapatıcı. Ama dediğim gibi ağır makyaj sevmediğim için onu kullanırsam eğer büyük ihtimalle ne makyaj yaparsam yapayım ağır duracaktır diye düşünüyorum. Böyle gördüğünüz gibi şöyle de geçiyorum ve kapatıcımı uyguladım. Zaten pek bir şey değişmedi. Sonra biraz ben renk açmak istediğim yerlere Closet'tan sürüyorum. Size de biraz önce dediğim gibi. Mesela yine ben çok az şu göz altıma geçiyorum Closet'tan. Ve de şöyle geçiyorum. That's it. Şimdi bunu da dağıtıyorum hemen. Siz bu arada günlük olarak nasıl makyajlar yapıyorsunuz? Bunu da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Evet, arkadaş grubumda da var. Mesela Ada da makyaj seviyor. Ama Arya mesela, Arya hiç makyaj yapmaz. O pek sevmiyor. Yani yapıyor da çok az yapıyor. Ada seviyor makyaj. Ben de seviyorum ama kullandığım, alışkın olduğum bir makyaj var. Mesela bende kontür stick'i var ama ben bu kontür stick'ini kullanmıyorum arkadaşlar çok. Ağır makyaj yapmak istediğim günlerde kullanıyorum. Bugün acaba çok az kullansak mı? Bence bugün çok az kullanabilirim. Burnuma kontürü ben çok seviyorum. Çünkü böyle aşırı tatlı duruyor. Hı. Şöyle bunu parmaklarımla yayacağım. Bu arada benim pudram bitti. Ben pudra çok kullanıyorum. Çok kullanıyorum hem de. Ve pudram bitti. Galiba 2 tane şey bitirdim bu sene pudra olarak. Bakın. Şimdi bunun highlight kısmıyla da buralarına geçeceğim.
Şöyle. Ben bu highlight kısmını çok dağıtmayı sevmiyorum. Belki bazılarınıza çirkin geliyor olabilir. Ama ben bu highlight kısmının biraz görünmesinden hoşlanıyorum. Yani bu kadar çok da değil de. Şöyle biraz belli olmasını seviyorum. O kontür görüntüsü hoşuma gidiyor arkadaşlar. Daha sonra sırada allık var. Şimdi allık olarak iki tane option'umuz var. Benim iki tane kullandığım allığım var. Birisi Kiko'nun bu Velvet Touch'ı, birisi de L'Oreal'in bu Le Blush'ı. İkisi de çok tatlı gerçekten. Bunu zaten alalı ben çok olmadı arkadaşlar. Şöyle bir rengi var. Bunun görüntüsü o kadar güzel ki. Böyle sanki güneşten yanmışsınız etkisi veriyor ve ben allık kullanmayı çok seviyorum. Özellikle mesela o gün kendimi iyi hissetmiyorsam büyük ihtimalle çok allık sürüyorum. Allık bana kendimi güzel hissettiriyor. Mesela herkesin bir olmazsa olmaz vazgeçemediği makyaj malzemesi vardır ya. Mesela kimisinin rimeldir, kimisinin dudak kalemidir, kimisinin gloss'tur. Benim de bence o allık. Ben allığı biraz daha C şeklinde seviyorum, şu şekilde. O yüzden şöyle kullanıyorum. Burada allık fırçam var. Bununla dağıtıyorum arkadaşlar. Bam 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 bam. Ben evde böyle kendi kendime makyaj yapmayı çok seviyorum ve evde kendi kendime yaptığım makyajlar eğer dışarı çıkacaksam asla öyle durmuyor. <laughs> Dışarı çıkacağımda ekstra bir nedense anlamadığım bir şekilde çirkin bir görüntü oluşuyor. Bu arada şu ara Strawberry Makeup da viral oldu. Ben o yüzden çok mutluyum açıkçası. Çok olmadı aldım. Biraz daha süreceğim. Çünkü Strawberry Makeup tam bir böyle blush girl makeup bence. Çünkü yanaklar ve göz kapakları pembe. Ben bu konuda çok kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü tam böyle sevdiğim makyaj tarzı viral olduğu için mutluyum. Açıkçası Latina Makeup'ın viral olması beni birazcık tedirgin etmişti arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü o tarz şeyleri yapmayı başaramıyorum. Pek elim yatkın olmuyor. Ya yapsam da asla güzel durmuyor. Oradaki kızlar gibi çok istiyorum kesinlikle yapmak ama olmuyor işte. Yetenek. Ben yapamıyorum. Genelde o yüzden günlük makyajımı da basit tutuyorum. Rezil durmasın diye. Şimdi çok az L'Oreal'in Le Blush'ından süreceğiz. Bu simli. Bakın şöyle. Çok güzel bir şey. Ve bunun altında minik fırçası ve aynası var. Çok bebek. Böyle şeyleri çok seviyorum galiba. Bunu da şöyle süreceğim.
Bunu da genelde parlamak istersem sürüyorum. Onu da pek kullanmıyorum çünkü simli abartırsam bütün yüzüm sim olabiliyor. Burada highlighter var. Ben bu highlighter'ı kırdım şu tarafını. Ama çok güzel bir highlighter. Öneririm yani. Zaten bu meşhur galiba. Bilmiyorum. Kirpiklerimi kıvıracağım hemen arkadaşlar. Böyle. Bu arada ben kirpiklerime bazen vazelin sürüyorum. Bu yüzden galiba kirpiklerim uzuyor. Bakın göstereceğim size. Mesela bunu da ısıtıp yapıyorlar. Ben ondan çok korkuyorum. Nasıl güvenebiliyorsunuz ki ısıtıp yapmaya? Kopabiliyor ve kopanları gördüm arkadaşlar. Çok kötü. İşte makyaj işi yetenek işi. Herkes yapamıyor. Herkes yapamıyor. Dudak kalemim. Emily'nin 222 numarası. Ben çok az dudak kalemiyle kenarlarına da girmeyi seviyorum dudağımın şuralarına. Ops, saçım. Bence güzel oldu. Şimdi ben rimel süreceğim. İki tane rimel option'umuz var yine. Birisi Sky High, birisi de bu Maybelline'in Lash değil. Sensational. Evet. Bu var. İkisinin de fırçasını size göstermek istiyorum hemen. Bunun fırçası böyle. Ben Sky High'ı çok seviyorum. Gerçekten. Galiba hayatımın en güzel rimelinden biri olabilir ama teleskopik. Teleskopik daha güzel. Çünkü o benim arkadaşımda var. Ben onu da denemiştim. Bence çok güzel. Bunun da fırçası böyle. Ve bu çok dolu bir rimel ya. Bu o kadar dolu ki beni çok korkutuyor. Pütür pütür duracak diye, örümcek bacağı gibi duracak diye kirpiklerim süremiyorum. Neyse, sizin için süreceğim. Oluyor bence. İşte benim kirpiklerim örümcek bacağı gibi. <laughs> Neden böyle duruyor?
Ben genelde o yüzden rimel süreceğim zaman kirpiklerimi pek kıvırmayı tercih etmiyorum. Çünkü çok çirkin oluyor. Bakar mısınız? Neyse. Devam edelim. Moral bozmak yok. Şunu bari şöyle düzelteyim, açayım. Benim bu arada gözaltı serumum da bu. Reveal Lift var burada. Ama bunu şu an kullanamıyorum. Makyajımı çıkardıktan sonra kullanacağım. Bunu çok dikkatli bir şekilde açıp burnumun ucuna süreceğim. Ama çok dikkatli açmam lazım. Yere dökülürse eğer gece gece asla süpüremem odayı da. Üşenebilirim. Küçük fırçam yok, süper. Küçük fırçam büyük ihtimalle benim Eflin'in odasında kaldı. Bakar mısınız? Burnumun ucu şu an disko topu gibi oldu. Çok mutluyum. Mesela böyle ufacık şeylere mutlu olabiliyorum. Minimalist bir insanım aslında. Ama işte bazıları beni egoist sanıyor. Üzülüyorum arkadaşlar. Biraz kirpiğimin altına da sürdüm. Kirpik mi? Kaşımın altına. Aynen Tuana. Aynen. Oldu. Son olarak gloss'la partımı, makyajımı bitirmek istiyorum. Bakın. Oha, çok olmuş. Çok olmuş. Aman bir kesin. Şu hayatımın ürünü. Bakın Kiko'nun bu 08 numarası o kadar güzel ki. Böyle çok güzel, anladınız mı? Rengi de çok güzel. Ve balm gibi yumuşacık, dudaklarınızı eriyor. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Ben de yine Kiko'nun bu arada iki tane gloss'u var. Ha bu arada highlighter olarak bazen ben şunu da kullanıyorum. Bu annem almış bunu Sephora'dan. Böyle bir rengi var. Mükemmel bir renk bu da. Ve sonrasında şu da var gloss olarak. Bir tane Lifter var. iki tane Kiko var arkadaşlar. Şimdi bugünkü makyajıma uygun bence bunu seçmek istiyorum. Zaten bol pembeli bir makyaj oldu. Bence pembe gloss'la sürersem çok fazla gelecek. O yüzden birazcık bronz sürmek istiyorum. Bunu da ben şöyle yapıyorum. Dudaklarımın tam içine koyuyorum. Bence öyle çok güzel oluyor. Hı.
Bence oldum. Bence oldum ya. Oldum, güzel oldum. Bu arada bu makyajla nereye diyebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Bu makyajla şurada oturmaya <laughs> gideceğim. Sadece size bu videoyu çekmek istedim. Hem de benden Get Ready With Me videoları falan istiyorsunuz. Ben de o yüzden size günlük makyajımı hem göstermek istedim hem de makyaj organizerimi göstermek istedim. Ürünlerimi göstermek istedim. Bence bu arada gloss çok güzel gerçekten. Şimdi size bu makyajımı aynada göstermek istiyorum. Böyle duruyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok kapatıcı falan kullanmadığım için makyajım tabii ki mükemmel durmuyor. Of, highlighter'ı bazen dengesiz sürebiliyorum. Bazen oluyor. Bence tatlı bir makyaj ya. Bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom buraya kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.